Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Astra G kasa aracımızın LPG kesicisinin içerisinde bulunan filtreyi değiştirdik. Bu üzerinden söktüğümüz filtre, gördüğünüz gibi bu araları tortu toplamış. Şöyle göstereyim. Yani bu bayağı bir kullanılmış. Sanırsam ilk takıldığı filtre olabilir. Kesicinin üzerinde bulunan ilk takılan filtre olabilir. Bizim kesicimiz alt tarafta. Kesicimiz burada. Burayı 13 anahtar ile açtık. İçerisine kesiciyi şu şekilde yerleştirdik. Şu şekilde takılıydı. Burada lastik vardı çevresinde. Bir lastiği var. Bir de bu kapağın etrafında iç tarafındaki yerde lastik var. İki adet de lastik bulunuyor. Burayı 13 ile açtık. Yeni aldığımızı yerine taktık ve lastiklerini de yerine oturtup tekrardan sıktık. Bizim beynimiz burada. LPG beyni burada. Kesicimiz burada. Bu kesicimizin fişleri. Şimdi şu filtreyi atalım. Şimdi sırada bu filtremiz var. Bunu değiştireceğiz. Şu aleti doğru şöyle bir çekelim kenara. Alalım. Şimdi bu filtremiz de şurada. Bunu değiştirmesi biraz zor. Yani zor dediğim aslında zor değil de biraz uğraştırıyor. Bu üzerindeki Atiker marka kesici. Yani filtresi. Bu aldığımız SMF filtre. SMF filtre. Klas 2 SMF filtre. Yani ben herhangi bir markaya falan bakmadım. Sadece işimi yarasın, işimi görsün, o bana yeter. Şimdi sabitleme gibi bir şeyim yok. Şimdi ben bunu sökeyim, takayım. Tekrardan videoyu açarım. Bu arada arkadaşlar bunun şurasında bulunan Vidayı, yani somun başlığını bu elimdeki gördüğünüz 7 milimetrelik uç açıyor. Şimdi onu açacağız. Şu an filtreyi değiştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi filtremiz burada. Değiştirdik. Şu an aracımız çalışıyor. Herhangi bir sorunu, sıkıntısı yok. Herhangi bir LPG kaçağı da yok. Şu an sıkıntısız çalışıyor. Filtremiz burada. Kesicimiz burada. Şu an herhangi bir sorunumuz yok. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın.